Herkese merhabalar. Selim Genişol YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Asana analiz videolarında bu hafta sizlerle Ardha Chandrasana yarım ay duruşunu inceliyor olacağız. Sevgili Nadire bugünkü duruşta bana eşlik ediyor olacak. Hoş geldin Nadire.
Hoş bulduk.
Bugün nasıl hissediyorsun kendini?
Bugün de böyle coşkulu hissediyorum.
Coşkulu, enerjik mi?
Evet. Enerji.
<laughs> Harika. Çünkü bu duruş için biraz <laughs> enerjiye ihtiyacımız var.
Evet.
<laughs> Hazır mısın?
Hazırım.
Süper. Matların önünde Tadasana duruşunda buluşalım. Tadasana duruşuna geldikten sonra sol ayak tabanından köklenerek bir büyük adımla matın arkasına doğru sağ ayakla geldim. Bir bacak mesafesi kadar bir mesafe içerisine yerleştirdim yavaşça kendini. Öndeki ayağının topuğu arkadaki ayağın iç kavisini ortalayacak şekilde bir hizada. Pozun içerisine yavaşça yerleştikten sonra öndeki dizini bük ve burada bir blok ya da el parmak uçları desteğiyle denge merkezini yavaşça ön tarafa doğru aktaracağım. Önce bloğa doğru uzanarak bloğu avuç içiyle birlikte kavradıktan sonra sağ elini sağ kalça kemiğinin üzerine doğru yerleştir ve göğüs kafesini matın uzun tarafına doğru aç. Şimdi burada yavaşça ağırlığı öndeki ayak üzerine doğru aktararak arkadaki ayak parmaklarını kendine doğru çekerek yükselecek. Önce bakışları taşı öndeki ayak üzerine doğru. Ağırlığını sol ayak üzerine doğru aktararak sağ ayağı kendine doğru yaklaştır. Burada öne doğru hamle yapmaya başladığı zaman avuç içiyle birlikte ya da el parmak uçları da olabilir. Çapraz sağ tarafa doğru, çapraz sol tarafa doğru, hangi ayak öndeyse onun olduğu yere doğru çapraz bir şekilde ilerleyerek ağırlığını da ön tarafa doğru aktar. Yavaşça hamle yaparak geçebilirsin. Avuç içine doğru, çok güzel. Omuz başının altına yerleştir. Biraz daha geriye doğru al bloğu. Kendine doğru yaklaştır. Biraz daha kendine doğru yaklaştır. Avuç içini yerleştir. Kalça kemikleri üst üste gelecek şekilde kalçayı matın uzun tarafına doğru açtı. Ben arkasında hayali bir duvar varmış gibi kalça kemiğinin hemen arkasında kendi kalça kemiğimi yerleştirecek şekilde hizaladım. Kalça kemiğinden ve omuz başından destek alarak kendime doğru hafifçe çektim. Arka ayak parmaklarını kendine doğru çekerek kalça hizasında bacağı aktifleştiriyor ve sanki arkada hayali bir duvar varmış gibi ayak tabanını o duvara ittirilmiş gibi aktif bir şekilde tutuyor bacağı. Gayet güzel. Göğüs kafesini aç. Sağ kolunu da yukarıya doğru gönder.
Şimdi burada eğer dengeniz yerindeyse bakışları da yukarıdaki el parmak uçlarına doğru taşıyabilirsiniz. Eğer denge konusu sıkıntıysa bakışlar yerde bir noktada kalabilir. Diriştiden bahsetmiştik. Denge için bizim için önemli. Ve duruşu gerçekleştirdikten sonra ayak topuğundan başın tepesine uzayarak omurga arasında bu uzamayla birlikte alan yaratmayı araştırıyorum. Derin bir nefes. Harikasın. Ve yavaşça pozdan çıkarken önce sağ eli kalça kemiğinin üzerine doğru taşı. Bakışları yere doğru ağırlaştır. Ve yine aynı şekilde bloğu kendine doğru yaklaştırarak arkadaki ayağını yavaşça yere doğru getir. Güzel. Bakışları ön tarafa doğru taşı. Derin bir nefes al. Büyük bir adımla gel ön tarafa. Tadasana duruşuna doğru yavaşça yüksel. <laughs> Teşekkürler Nadire.
Teşekkür ederim.
Ardha Chandrasana yarım ay pozunda bugün Asana analizine bize katıldığınız için teşekkürler. Sormak istedikleriniz, danışmak istedikleriniz için yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz. Bir dahaki Asana analiz videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.